Ve ben kendim düşünüyorum dedim mi insan aklı gider. Bir kere bunu bırakacaklar. Ben kendim düşünüyorum olmaz. Allah bana düşündürüyor denecek. Yani e, samimi iman etti mi bir insan, konu bitti ben söyleyeyim. Dünyadaki tek sorun budur insanlardaki tek sorun.
Samimiyet.
Samimi iman etmek. E, yani çok çok samimi olan insan zaten çok samimi de iman eder. Adam diyor ki ben çok samimiyim. <laughs> Öyle zannettiğin gibi kolay değildir samimiyet. Olur mu? Yani samimiyet kundakta çocuk gibi yani sürekli bakım ister ve sürekli özen gerektirir. Nasıl oluyor öyle samimiyeti? Bir kere aldım ben götürüm, öyle bir konu olmaz. Ben demiştim on dakika demiştim. Oktar dedi ki on dakikada bir şey yapıyorum. Ben anlaşılsın diye söyledim on dakika. Yani çok yoğun dikkat gerektirir samimiyet. Bir anda akıl dağılır gider. Bir şeye kafa, yani mesela yemek yerken dağılır. Bir şey mesela gider gemiler geçiyordur. Bakar adam kafası dağılır. Mala mülke kafası gider dağılır. Hastalanır bir anda dağılır. Mesela bir yerinde bir enfeksiyon çıkar, bir rahatsızlık olur. Veya bir ur bir şey olur. Darma keşan olur kafası. Yani ısrarla devam etmesi lazım. Halbuki uru gösteren de Allah'tır. Ur'un dünyasına bir girsen bir alemdir ur. Yani Allah'ın sanatı olarak meydana gelir. Allah'ın emrini almadan ur meydana gelmez. Hastalık da Allah'ın emrini almadan meydana gelmez. Mesela virüs son derece akıllıdır. Allah'ın aklını taşır virüs. Ee, ve Allah'ın dediğini birebir yapar. Allah'ın dediğinin dışına çıkmaz. Mesela yenilme emri verdi mi virüslerin hepsi yenilirler. Yen derse de yener virüs. Yani vücut bütün gücüyle dirense de gücü yetmez. Ee, tabii kardeşimiz benim kastettiğimi anlamış biraz, e, benim sevimli. Ee, bu konu daha yoğunlaşmak gerekiyor. Çok daha yoğunlaşmak gerekiyor. Fakat Ya Rabbi diyecekler bana Kuran'ı hakkıyla anlamayı nasip et. Ve hakkıyla yaşamayı bana nasip et diyecekler. Bu iki konu çok hayatidir. Ya Rabbi beni çok samimi kıl, çok samimi iman nasip et. Kuran'ı hakkıyla anlamamı ve hakkıyla yaşamamı bana nasip et. Ondan sonrası tamamdır Allah'ın izniyle. Yani tevekkül, mesela zaten tevekkül eder gerçekten iman eden bir insan. İmandaki Allah esirgesin e, zayıflıktan olur e, tevekkülsüzlük. Yani yoksa mutlak iman ettim mi, yani tam anlamıyla hakkal yakin iman ettim mi, nasıl tevekkülsüz olsun yani? <laughs> Olamaz ki, emin. Yani mesela ben, e, gerçi şey bir örnek ama şimdi ben bu kalem elimde, ben elimde. İstesem ben bunu yere atacağımı biliyorum. Yani yüzde yüz eminim. Değil mi? Bırakırım veyahut bırakmam. Yüzde yüz eminim. Bir tereddütüm var mı? Yok. Yani bu konuda benim tabii Cenab-ı Allah'ın dilemesiyle, Allah'ın güç vermesiyle. Ama bir tereddütüm olmuyor Allah'ın dilemesiyle.
İşte iman zafiyetinde düşer mi acaba o kalem diye düşünür şahıs. Bıraktığımda düşer mi? Yani düşebilir, düşmeyez, düşmeyebilir de dedim mi? İşte bu tevekkülsüzlüktür. Evet. Hakkal yakinde yüzde yüz emin olur. Der ki mutlaka düşer o der. Hakkal yakin imanı Cenab-ı Allah'tan istemek lazım. Tabi Allah'ın izniyle yine. Allah her zaman Allah'ın izniyle düşer. Bunu unutmamak lazım.